Channel hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zeki.
Ben Taha.
Ben de Selim.
Bugün Cube Survival'ın 3. bölümüne hoş geldiniz.
Ve o kadar aksiyonlu bir bölümdeyiz ki ağaç temizliyoruz.
Evet.
Evet.
Siz görmediniz.
Böyle aksiyonu hiçbir yerde bulamazsınız.
Ağaçlarla savaşımız.
Siz görmediniz Selim'le bizim savaşımızı.
Oo, keşke çekseydik ya.
Neden, ne yaptınız ki?
Böyle bu biyom yani bu mekan kadar ağaç vardı.
Oğlum akraba evliliği yapmış ağaçları kestik.
Aynen 6-7 tane ağaç.
Abartmıyorum cidden. Abartmıyorum.
6-7 tane ağaç iç içe girmiş. Fantezi yapıyorlar.
Oh my god. Hadi ben biyom geziyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Ayrılığımız bitti. Ne yapmak gerek?
Oğlum gel gel Selim gel, biz bir yer bulduk ya, oraya dalak kanka.
Aynen Zeki, hani bir tane canavarlar vardı ya bir sürü. Oraya gitmemiz lazım.
Hı. Tamam.
Hayır hayır bak şimdi Zeki gezsin, biz seninle dalalım. En mantıklısı.
Tamam.
Tamam.
Aa.
Pardon pardon, domuza vuruyordum.
Yürü git lan, sen benim kalbimi kırdın. Yürü git.
Oğlum valla domuza vuruyordum ya.
Ne, piramit mi?
Yürü git, kalbim indi. Kanka şu şeyi kafa. Hayır, burada ayrıları toplamak lazım. Siz beni koruyun. Ben buradaki ayrıları falan toplayayım, tamam mı?
Tamam. Ya Selim gel şu yayı al.
Hadi Allah Allah Allah.
Yayı al gel. Az kullanılmış.
Creeper var. Geliyor bak.
Kaç abi kaç, ben onu oklayayım.
Taha çaldı. <laughs> Sen de sen de.
Çalmadım, bende değil şu an. Hayır. Ha bendeymiş la. Al.
Benim daha donum yok.
Attım. La aşağı gitti.
Bekle bekle ya. Ben şu şeylerimi boşaltayım.
La Creeper patladı.
Aa!
O komboladım. O ye.
La Taha kombolayayım derken bana vuruyorsun.
Yeah boy. Yeah boy. Yanıyorum şu an ben. Yeah boy yandım.
Taha kombolayayım derken iki kez bana vurdu, Creeper'ın üstüne attı beni.
<laughs> Çayır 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 yandı.
Domuza vuramıyorum.
Çayır çimen geze geze.
<laughs> Ya.
Oha bu ne lan? Lan TP atın. TP. Please TP please.
Dur geliyorum.
TP please. TP please.
Geldim.
Allahu Ekber. Allah.
Lan çık oradan, çık oradan. Lan yanıyorum, yanıyorum.
Aa! <laughs> Çık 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 çık.
Yanıyorum. Help me. Help me.
Bana bir şeyler vuruyor.
Öldüm ben. Help me.
Çarpıldım.
Abi ben yine ölüyorum. Beni yanlış yerde spawnladılar. Durun geliyorum beyler.
Zeki öldün mü sen?
Yok abi çabuk tepe atın, ölmek üzere. Abi ya.
Tamam ben gidiyorum beyler.
Öl geldi.
Bana TP atın. Ben yarı yoldayım.
İyice öldürüyorum ben.
Beyler bana TP attın. Ben yarı yoldayım.
Tamam kanka temizledim. Mevzu bitti.
Tamam geliyorum. Dur. Geliyorum beyler.
Abi çabuk torçlayın burayı.
Hadi gezelim.
Geldim.
Torcum yok ya. Aa varmış.
Geldim beyler yanınıza.
Torç. Aa diamond buldum.
<laughs>
Ne savaştık.
Zeki o nasıl bir şeydi la?
Ne savaştık.
Taha iki kez bana vurdu. 5 kalbim gitti.
<laughs> 5 kalbim gitti.
Benim taktiğim ne biliyor musun?
Kalbimi kırdı.
Deliriyorum kanka oyunda rastgele her tarafa kılıç savuruyorum ve hep söylüyor.
Mesela şeyi öyle öldürdüm, cadıyı.
Taha kalbimi kırdı.
Tamam o bir kere tutuyor şimdi Zeki.
Evet kanka burada bir şey yokmuş. Hadi gidelim.
Hadi aynen.
Hadi gidiyoruz.
Bir diamond Zeki.
Kaç blok koyalım.
Oğlum bizi nereye götürüyorsunuz ya?
Hop.
Ben de size uydum çıktım buraya.
Blok atsana.
Ya gelin piramide gidelim ya.
Şuraya bir tane.
Neyse.
Şuradan gidelim. Kanka şu su biyomuna gidelim mi?
Sulu. Abi orayı ben iyi biliyorum çünkü orada çok yüksek. Bir de şey.
Beyler ben buraya gidiyorum.
Nereye?
Şuraya. Yan tarafa.
Kanka aynen aynen Taha'nın gösterdiği yere gidelim. Orada bir değişik bir mekan. Aa düştüm fuck.
<laughs> Ya.
Beyler TP atın da. Yalnız buradan geçmek zor olacak. Tamam ben geçtim.
Fuck küfür değil oğlum. İnek var, inek var, inek.
Adu. Oo, iki bloktan atladım.
Geç şuradan, önümde durmayın da atlayamıyorum sonra ben.
Oğlum biz seri seri atlayamıyoruz mu buralardan?
Yo atlıyorum, önümde birisi durunca
Düştüm za.
Ben
atlayamıyorum.
Düştüm.
atlayabiliyorum sevi sevi.
Vallahi ben atlıyorum. Şu an rastgele.
Oba.
Aha düşmedim. Oba.
Ya Selim kaçıncı düşüşün?
Bilmem.
Lan biz buraya gelmiştik ya.
Evet.
Kömür alıyorum ben şu an.
Tamam al. Abi burası.
Yalnız biz bu mağaraya bakmadık ha. Buraya bir bakın.
Ha yayımı versene kanki.
Ben bakmaya gidiyorum. Aa zombi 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 zombi.
Al kanki.
Aa iki tane zombi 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 zombi.
Attım artık.
Nerede lan?
Arkanda.
Gelmedi, gelmedi. Nerede? Ha.
Aa!
Arkanda.
Aldım aldım, sakin ol. Ne bağırıyorsun lan aman ya.
Zeki gel, senin oradayım.
Geldim. Taha bana vurdun.
Dur dur, birine vuruyorum ben. Aa Selim ya. Abi canımın.
Ne oldu?
Abi elmas var.
Ne oldu? Ne oldu abi?
Bak görmemezlikten gelme, seni öldürürüm çocuk.
Dur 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 dur. Torç attım. Gir de gir gir gir.
Girme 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 girme. Elmas var, elmas elmas patlamasın. Elmas patlamasın dedik de elmas patladı abi ya.
Zombi! Aa, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Aa!
Allahu Ekber.
Beyler ben sizi izliyorum hadi.
Ananı.
Zombi kilidi beyler.
Ben ölmedim.
Zombi kastı dağılın.
Çıkın çıkın oradan, ben şu kömürleri alayım. Çıkın.
Ne oluyor lan? Oğlum neredeyim ben?
13 kişi içine girdik.
Oğlum Creeper yüzünden elmas gitti.
Aa gold buldum.
Aa elmas.
Alıyorum.
Sen al.
Ben de gold buldum. Goldları alıyorum.
Oğlum şu ben Silverfish'le böldüm. Bak küçük küçük boklar.
Küçük boklar.
<laughs>
Ha, bok küfür değil mi?
Lan abi bok da o kadar çok küfüre kaçmıyor.
Yani bir de birimize söylemiyoruz yani.
Hani. Abi burada Silverfish spawn'ı varmış ya.
Kırsana onu.
Kırsana aynen.
Kırdım.
Silverfish. Silverfish. Öldü. Hop. Başka.
Abi kömür lazım oluyor ya. Ağaçlarla hiç uğraş.
Taha.
Ha.
Yan yana karşılaştık.
Aynen ben lan iskelet. Abi dur, büyülü şey vardı. Tamam.
Hadi gidelim. Sömürdük diyor mu?
Oğlum daha sömürmedik lan. Bunun devamı var daha.
Kanki yol buldum. TP atın bana. Ha burası demiş. TP atın bana yine.
O yolu biliyoruz oğlum ya. Ben de buldum alttan.
Hayır. Oradan gidelim öyle. TP atın bir göreceksin. Timsahlı ay bataklık biyomundan gideceğiz öyle. Hadi TP atın.
Oğlum ben sudan çıkıyorum yukarı.
Tamam hadi attık.
Hadi buradan gidelim kanka.
Hadi.
Geldim beyler. Bir dakika siz gidin, bir işim var,
Dur sonra ben şuraları kapatacağım ya.
Tamam sen kapat.
geliyorum.
Ben düşmeyeyim de. Aa, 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 aa. Bataklık biyomunda Caper.
Kömür buldum da kömürleri alıp geleceğim.
Aa, benim kılıcım bitti ya.
Kafa. Gel sen kılıç atayım.
Ne? Iron mı kılıç?
Evet. Ah.
Versene. E seninki mi bu?
Hiç kullanılmış. Yok. Bende var. Aa, kahverengi yünlü koyun. Öldürem.
Beyler geliyorum.
Kanki.
Efendim.
Geldim.
Zeki bak şuraya gidelim. Bak şurada ağaç falan var ya.
Tamam.
Gel.
Siz şey ağaçları alın, ben madene gidem diyeceğim de maden çok tehlikeli.
Lan düşüyordum ha, senden göremedim şeyi. Hadi. Koysanız oğlum.
Ben yol kapatıyorum da taşım bitti.
Abi illa şu çiti kıracağız ya.
Yarım saat daha. Yarım saat.
Aha kırdım tamam. Dur şu aşağı tam ya.
Bunu da kır.
Aa, yanıyorum yanıyorum yanıyorum.
Zeki TP at kar biyomu.
Aa!
Aynen TP at burada buz. Dur kırarsak su.
Abi hep beni ya. Ya koskoca Minecraft'ı öldürür.
TP at abi, burada su vardı ya.
Tamam ben buraları kazıyorum.
Kas kanka.
Hah.
Uuu kartopu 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 kartopu.
Oo dur dur seni koruyayım mı? Geldi, spam oldular. Spam oldular.
Oo dur, FPS düştü.
Patla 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 creeper patla.
Bir saniye
Patlamadı.
Hayır kartopularına bak.
FPS düştü. Bir saniye bir saniye FPS düştü. Selim bir kartopu toplama.
Niye?
FPS düştü.
Ben şu zombilerle savaşıyorum vallahi. Selim sen
Oğlum bir dur.
Bu chest nerede ya?
topla. La küçük zombi yürü git.
Oo FPS düştü bayağı.
Abi aniden mi düştü?
Ha. Selim bir anda o kadar çok kar topladı ya. Oo abi kar toplara bak.
Bitti ya.
Creeper.
Kürek mi bitti Selim?
Abi öl işte zombi. Aha patlattım creeper'ı.
Hadi kartopu savaşı. Aa vuramıyorum. Bak.
Abi dur, benim şeyler doldu.
Ya kafana kafana atarım ha.
Kartopu savaşı. Hadi kartopu savaşı.
Abi ölüyorum ben, dur.
Kartopu savaşı. <laughs> Kartopulayın şunu lan.
Creeper.
Beyler benim item yeri doldu la.
Ah şimdi bu da Blaze olacaktı ha.
Ben eve doğru gidiyorum.
Tamam sen eve git.
Benim item doldu, onları koydum.
Selim kartopula Cape öldürme.
Aynen. Geri püskürtme daha doğrusu.
Abi ben buradan aşağı atlıyorum. Direkt eve gitmenin kolay yolu.
Yeter lan.
Hiç uğraşamayacağım.
Aa!
Allahu Ekber.
<laughs> Aa, ölmedim ve pantolon buldum kendime.
Abi burada ağaçlar büyümüş ya.
Ben şu kartopularını boşaltayım.
Pantolon alamıyorum.
Ta neredesin?
Evdeyim.
Ne yapıyorsun?
Şu itemlarımı koyayım. Geldim.
Ah. Böyle tarla full büyüdü.
Spark Abi yine karaldım. Karalmak istemiyorum ya.
Aa, maden buldum.
Yürü git.
Maden kapısında bir şey yazıyor.
Ne yazıyor?
Diyor ki içerideki sesler beni de rahatsız etmeye başladı. Abi içerideki sesler Enderman.
Abi dur dur da saldırıyorum şu an Enderman'ı ben.
TP atacak mısın?
Ender babaya neden saldırıyorsun?
Öbürüne saldırdım ya oğlum. İki tane vardı ya Ender.
Ender Pearl kazandım desem yalan olur.
Ben demir topluyorum. Ben topladığım tüm demirleri, diamondları chest'e boşalttım ha. Selim onu geçersen.
Abi örümcekmiş. Ya arkamda da creeper patladı galiba.
Kanka ben kendime ayrılan şey yaptım. Kask.
Yap.
Ben oraya gold dedim, diamond falan koydum ha onları.
Flammo yanına geldim Flammo. Al sana torç Flammo. Ne oluyor lan? Bir de bir şey hömkürdü.
Haykırdı.
Elmas buldum 3 tane.
Spawner beyler yardım edin. Spawner buldum.
Nerede?
Zombi spawner sanırım.
Tamam kaç.
Nerede? Neredesin?
Her şeyi var babuş. Şuna bak.
Atma uç.
Kaç direkçi? Sen şunları temizle.
Ben şu iron'ları topluyorum ya.
Kırdım.
Bakalım ne var.
Tavşan
Ben şu D'leri topluyorum, D'de.
Abi elmas buldum. Demir, obsidyen, ehmah.
Kanki.
Ekmah.
Büyük kitabı buldum da. Peki sana bir şey soracağım ya.
Efendim.
Şu büyüleri biz nasıl atacağız kendimize? Örs yok.
Şey, su bölgesi var, su bölgesi.
Evet.
Aa, oraya gideceğiz. Yalnız beyler, Selim gel sana şunları atayım.
Orada örs mü var?
Lan atıyorum.
Selim senden cızırtı geliyor kanka.
Çok mu fazla?
Evet.
Baya şu an baya baya bir yükseldi.
Selim al şunları.
Oğlum ne yapıyorsun sen mikrofonu orada? Terapi mi yapıyorsun?
Ha, al. Ben şimdi gel su bölgesine gidelim de şey alalım. Aa, öf.
Oğlum ben şu lazım olmayanları şu chest'e boşaltıyorum ya.
Bana senin önemli eşyalarını alın sonra beni öldürün. Ben eve...
Selim senin ses çok azaldı. Acayip derecede.
Beyler ben şeye gidiyorum, su bölgesine, tamam mı?
Dur Zeki yanına geliyorum.
Dur dur. Kanka beni biri kesti. Taha beni öldür.
Geldim.
Ay öldürmedin beni. Öldür beni Taha.
Gel.
Öldür öldür.
Vur lan vur vur.
Hayır.
Heh. Hele şükür.
Zeki geliyorum.
Gel. De.
Abi kim okluyor seni?
Ha tamam buraya gitme, buraya gitme.
Tamam öldürdüm ben onları, dur.
Tamam.
Bura mı?
Yok buraya değil.
Oğlum Zeki beni ters tarafa götürdün ya. Boşu öldürdüm ben onu. Abi nereden gideceğiz?
Gel.
Ha, tamam şuraymış.
Aa süt.
Nasıl çıkacağız?
Blok koyacağız.
Abi kar niye bana atıyorsun?
Sana atmıyorum ki, öylesine atıyorum.
Sizin hangi zırhınız eksik şu anda? Kaskınız falan hepsiniz tam mı?
Benim kaskım eksik.
Kanka benim pantolon, bir de ayak şeyi.
Zeki senin.
Kask, ayak.
Tamam.
Pantolon da kırılmak üzere.
Ben Taha'ya pantolon, sana da kask yaptım.
Tamam.
Çık oradan Zeki, ben kapatayım.
Tamam sen kapat abi.
Çık oradan abi. Önden ben gideyim, bırak benim arkamdan gel.
Tamam sen.
Havuç ektim lan buğday yerine.
Sen bilirsin. Zeki yalnız burası kaynıyor kaynıyor, geri dön.
Al havuç.
Dur bir şu ilk okunu atsın.
Havuç ektim.
Ay ben havuzda... Aa!
Zeki dal abi, geberiyorum Zeki.
Kılıncım kırıldı. Ananı ananı.
Dal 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 dal. Şu Mehmetler kötü ya.
Allahu Ekber Allah.
Mehmetler ölürse hiçbir şey kalmaz geriye.
Taha burada labirent var. Ah.
Oğlum dur, ben Mehmet'i karşılıyorum. Ha Mehmet öldü. Şu küçük zombi var.
Aa chest.
Arkanda küçük zombi var. La küçük zombi var arkanda.
Ananı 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 ananı.
Ha tamam öldürdüm.
Oğlum ben aksiyona uzak kaldım ya. Geliyorum. Aa.
Taha zırh atayım mı sana?
Arkanda Selim, öldür onları. Ha.
Beyler kim zırh istiyor? Elmastan.
Deretteniz lan beni. Deretteniz lan beni.
Beyler bana versene.
Şimdi.
Deretteniz lan beni. Allahu Ekber.
Zeki senin ses de az çıkıyor ha.
Ben yaptım ben.
La çıkın önümden, creeper patlayacak.
Abi burası şey bak, labirent.
Ta Zeki gel Zeki.
Heh.
Ah. Ta gel.
Ha, sağ ol.
At.
Ah.
Alamıyorum ki.
Aa. Kartopları kanka boşluğa at.
Boşta atacağım.
Aynen şu boşlukları atın ya. Ben şu çakılı sallıyorum. Labirent nere kanka?
Şimdi bulacağız.
Aa Creeper'ın geldiği yer işte.
Aa yine creeper.
Patlat ya boş ver.
Patladı.
Abi sakinlik yapın Creeper patlarken hiçbir şey olmuyor.
Ben vallahi hiç uğraşmadım biliyorum, öyle patlattım.
Ya da gelin yanıma.
Geliyorum. Geldim.
Torçlayayım.
Dur bir ben şuraya bir boş olanları sallayayım lazım.
Kanka chest'te buldum.
Ben lazımsızlarımı salladım.
Diamond çıktı, kömür çıktı.
Beyler dur.
Diamond ve kömür.
Burada bir şey.
Beyler yine chest buldum. Da açılmıyor.
Kırayım.
Baksana abi açılmıyor.
Aa chest.
Of, kumu gördün mü kanka?
Abi ya.
Bak yine buldum. Ha açtım. 3 tane demir buldum.
Yani beni bu dünyada öldürebilen tek iki şey Creeper'la zombi.
Beyler 3 demir bir de şey buldum. Da şu açılmıyor ya.
Video kaç dakika oldu?
Şunu da kırayım bari.
Kanka video kaç dakika oldu?
Video 14 dakika.
Beyler diamond buldum. 4 diamond.
İyi.
İyi ya.
Oba kömür demir.
Chest de var bende. İsteyen var mı?
Creeper'ların patlaması aslında güzel bir şey. Doğru değil mi?
Evet.
Abi kömür, demir, bir de diamond buldum ben.
Ben kömür demir o kadar. Daha yok.
Kırın abi biraz şöyle etrafı.
Abi şeyleri alsak mı chest'leri?
Ya yok. Aha chest. Ha burayı ben aldım. Aha chest.
Kömür dur alıyorum.
Diye bende korkma. Kömürleri al lan. Ta beni kes.
Niye?
Abi eve gideceğim.
Hadi görüşürüz.
Pardon.
Şu şeyleri koyayım ya.
Vurma vallahi pardon bak.
Şaka şaka.
Zeki burada bir şey yok kanka, gel gidek.
Çıkak abi. Abi su bölgesine gidelim, orada ben videoyu kapatayım.
Büyük kitaplarını alayım ben yanıma.
Al.
Tamam.
Dur alma alma.
Abi şu kumlar çok boş ya. Şunları sallıyorum ben aşağı.
Bir saniye, suya nereden gidiyorsun? Ha suya buradan gidiyoruz. Ha yok.
Neredesin?
Alıyorum abi yanıma büyük kitaplarını, tamam.
Gel gel suya gidiyoruz, gel gel.
Geliyorum.
Beyler suyu bana bırakın. Su çok karmaşık.
Ne biliyorum, belki ben yapacağım.
Yok abi çok karmaşık. Bana sadece bir torç atın yeter.
O zaman Zeki al sen benim zırhla büyük kitaplarını. Herkesin. Adam bakın 3 tane koruma 3 büyüğüm var.
Taha dur, atlama Taha. Taha dur. Bana şimdi efendim. Abi atlama dedim ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bak Zeki, siz 3 kişiyiz ya.
Efendim. Evet.
3 tane kitap var bende.
Taha kaç.
Hepsinde 3 koruma. İstiyorsunuz mu?
Yok.
Ver bir tane bakayım.
Al. Bu senin. Zeki gel sen de al.
Dur abi ben şimdi suyun altındayım.
Ben de atlayacağım. Oh! Abi torç koya nefes almak var ya. Torçum yok mu benim?
Benim var. Gelin duvar kenarına.
Ben torç koyup nefes aldım sürekli. Torç gitti.
Oh. Bakın torç atıyorum, gelin yanıma.
Bende var.
La at, geberiyorum suda.
Gel gel gel.
Geldim. Ah. Sudan yukarı çıktım ama.
Zeki neredesin abi?
Ben şu suda o gizli sandığı arıyorum.
Dur nefes alayım.
Kaç?
Gel kanka sen de al.
Beyler ben çok değişik bir yere gidiyorum.
Aldım aldım.
Aa, sandığı buldum.
Ben karşı tarafa geçiyorum. Beyler karşı tarafa bir bakıyorum ne var ne yok.
Oo!
Oraya.
Gel kaç kaç kaç. Öleceğiz susuzluktan. Hadi. Gel nefes al, gel gel gel.
Dur dur dur, duvar köşesi.
Beyler isteyen TP atsın, mağara var burada. Gel buraya gitmiş.
Aldın mı nefes?
Aldım aldım. 6 tane diamond buldum.
Kaç tane?
6 tane diamond.
İyi.
Şey, bayağı da demir.
Kanki sağ mı sol mu?
Dur.
Dur. Aha bir yer buldum.
Ben burada bitireyim abi. 18 dakika olmuş.
Beyler bak Zeki şu karşıda bir mağara var kanka, bayağı iyi.
Ha. Tamam. Dur. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like, yorum, abone olmayı unutmayın. Telefonu söyle.
Bizi unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.